Vallahi yani ne oldu?
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allah için helal ediniz. Helal olsun. Tekrardan helal edin efendim inşallah. Helal olsun. Allah razı olsun. Bu vesileyle Cenab-ı Hak bizler de aynı bu şekilde bu hal ile hallendiğimizde ne güzel bir tablo ki dostları, yakınları, arkadaşları olarak Güngör Beyefendi ve Fatma Gül Alkın Hanımefendi unutmayacağız. Kendilerini ilimle, fikirle, gönül ile inşallah ruh dünyamızı aydınlık olacaktır inşallah. Rabbim rahmet eylesin. Tekrardan başınız sağ olsun efendim. Buyurun. Allah. Abi şöyle elinizi alalım.